Diyarbakır.
Çan Emin Aydın bin dokuz yüz doksan iki Diyarbakır.
Yenice Halil Kandemir bin dokuz yüz doksan üç Tunceli.
Neşe Alten, bin dokuz yüz doksan üç, Diyarbakır.
İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine,
anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
tarafsız ve eşitlik ilkelerine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletini, milli, ahlaki, insani,
Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına
insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik,
milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan
laik bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek
görev ve sorumluluklarımı bilerek
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Ümidin mucizesiyle sevince uyanır. Aç kalbini aç, kurban olayım.
Buğday denizi zülfü dolaşır, bir tane yazarım.
Senin esen rüzgar, çiçek kokan kırlar, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Üç dere boyu, soğuk pınar Bekler bizi arkadaşlar yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar yolculuk var. Öğretmen bilge kanlar yetiştirir.
Hadisiyle müjdelediği Konstantinopol'ü İstanbul yapar. Akşemseddin'in öğrencisi çağ açıp çağ kapatar. Fatih Sultan Mehmet'i.
Öğretmen Fatihler yetiştirir.
Bir milletiz. Hepimiz bir milletiz. Buradan başka gidecek Türkiye'miz yok. Bunu bilip, bunu idrak ederek Türk kadının adını göklere yazan ilk kadın pilot Sabiha Gökçen'im.
Öğretmen Sabiha Gökçenler yetiştirir. Tüm çekmeyi göndermese de asker etti beni şanlı orduma. Türk'ün silahla rahatlığını bir kez daha dünyaya öğreten Yusuf Dikeç'im ben. Öğretmen Yusuf Dikeç'ler yetiştirir. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Kanımızla bilgilerden bir çenem, sonra doğru Türkiye'miz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Şanlı yurdum, her bucağı şanlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye andlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye andlar olsun. Candan açtık cephe karşı bir savaş, Ey bu yolda cennet arkadaş, öyle öyle hakkı alma gürle coş, durma durma koş. Candan aşk Türkiye'ye karşı bir savaş, ey bu yolda cennet arkadaş, öyle öyle hakkı alma gürle coş, durma durma koş. Canım, yurdum, yardımcı şanlar olsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.